Bir yirmi gün öncesinde e, bir kuraklık tehlikesi vardı. Evet, e, tüm bölgede olduğu gibi Batman'da da e, bu yağmurlar özlemle bekleniyordu. Ciddi bir ihtiyaçtı. E, şu an için düşünmek gerekirse e, hiçbir kuraklık tehlikesi yok. Yeterli yağış aldı e, ve e, bu yağışlar da hep e, gerekli yağışlardı. Olması gereken yağışlardır. Hem e, buğdayın, arpanın hem tanesine hem çoğalmasına sebep olan bir, bir, bir yağmurdu ve bu yağmur bizim için çok değerliydi, çok kıymetliydi. Yani çiftçi şu anda çok mutlu. Ee, ge- geçen seneden e, kaynaklı bir kuraklıktan dolayı ciddi zararlar görmüştü çiftçi, çiftçimiz. Ama Allah'ın izniyle bu sene e, o tehlikeyi görmüyoruz. E, geçen sene oranla yüzde yüze varan e, bir rekolte artışı bekliyoruz. E, geçen sene e, birçok vatandaşımız, birçok çiftçimiz e, tarlasına biçer bile koyamadı. Ama e, bu sene e, ümit ediyorum ki e, çok kaliteli bir e, buğday ve çok kaliteli bir verim bekliyor, beklentimiz var. Yine de e, hasat dönemine kadar e, yani tabiri caizse e, buğday ambara girmeyene kadar bir şey söylemek doğru olmaz. Ama beklenti, görüntü e, şu an için durum çok iyi. Hatta zarar gören buğdaylarımız bile kendilerini toparladılar. Mercimeklerde bir ciddi bir sıkıntı vardı. E, onlar da döndü. Yani bir e, doludan kaynaklı böyle bir yüzde beşlik bir zarar görmüş olsa bile e, yağmurlarla beraber bu zararın e, bu zararı artıya geçirdi. E, şu an için bir problem görmüyoruz. Allah'ın izniyle e, hasat döneminde çok güzel bir e, verim bekliyoruz ve çiftçimizin de yüzü güler, vatandaşımızın da yüzü güler, hepimizin yüzü güler. Geçen sene buğdayın tonu iki bin beş yüz iki bin altı yüz seviyelerinden açıldı. Arpanın da iki bin iki yüz iki bin üç yüz seviyelerinde açıldı. Bu şu anda e, buğday altı bini, arpa beş bin yedi yüzü bulmuş seviyede durumda. E, geçen senenin verdiği e, verim düşüklüğünden kaynaklı hala şu anda Hasat dönemine kadar bunu yaşıyoruz, yaşayacağız. Şu anda buğday altı bin seviyelerinde, arpa da beş bin beş yüz beş bin yedi yüz seviyelerindedir. Resmi bir açıklama yok. Resmi bir açıklama içinde önümüzdeki hafta resmi açıklama bekliyoruz. Resmi açıklamada çiftçimizin bir beklentisi var. E, gübre, yakıt ve diğer girdilerin e, yüksekliğinden dolayı ciddi bir maliyet e, bindi bu hem arpa hem buğday hem mercimeğe. E, vatandaşımız hükümetimizden e, tatmin edici bir fiyat bekliyor. E, tabii e, bu sadece çiftçi için değil, vatandaşın da e, düşünmesi gereken bir durum. E, fiyat beklentisi olarak e, bizim şahsi beklentimiz e, arpa beş bin seviyelerinde, buğday da beş bin beş yüz seviyelerinde biz bir fiyat tahmin ediyoruz. Artık hükümetimiz umarız ki e, dünya piyasalarıyla eşdeğerde bir fiyat bekliyoruz. Olması gereken fiyat odur. Yani e, dünya piyasalarında altı milyona aldığın buğdayı, yedi milyona aldığın buğdayı biz istiyoruz ki kendi vatandaşından, kendi çiftçisinden alsın o fiyata. Yani e, yabancı e, üreticiyi biz bu, e, biz bu durumda yabancı üretici desteklemiş oluruz. Ama kendi üreticimizi desteklersek hem fiyat anlamında hem e, girdi maliyetleri anlamında emin ol ki e, hem döviz anlamında hem döviz anlamında hem fiyat e, anlamında hem e, bolluk anlamında memleketimiz, ülkemiz e, çok ciddi katkılarını görecektir.